Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, geldik deste seç günümüze. Evet arkadaşlar, bugünkü deste seç konumuz aklımdaki kişi beni seviyor mu sorusuna cevap arayacağız. Net bir cevap istiyorum kartlarımdan. Bakalım o aklınızdaki kişi sizin onu sevdiğiniz kadar, belki sizden daha fazla, belki sizden daha az ama hiç fark etmez. Önemli olan size sevgisi var mı yok mu? Onu bir soralım bakalım kartlarımdan nasıl cevap alacağız. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı her zaman olduğu gibi kendi kolektifime niyet alıyorum. Yani YouTube kanalımın güzel aboneleri, canım gönüldaşlarımı. Sizler de buna dahil olmak istiyorsanız, eğer oldu da rast geldi izliyorsanız bu videoyu, hemen orada bir kanala abone ol kısmına basıp bir de böyle bildirimleri açarsanız siz de bu kolektifin içinde olursunuz. Tamam mı? Anlaştık mı? Haydi bakalım. Birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olsun dileğimle kartlarımı şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Biliyorsunuz ben deste seçti olsa öncelikle bütünden kartlarıma odaklanmanızı seviyorum. Kartlarıma böyle önce bütünden bir rezone oluyorsunuz. Sonra ayırdığımızda tekrar videoyu durdurup ona odaklanabilirsiniz. Deste seçlerde zaman zaman konsantre olamıyorum, rezone olamadım, işte deste seçi sevmiyorum diyenler var. Yapmayın arkadaşlar, üzülüyorum ben genelde, biliyorsunuz hep kolektif bakıyorum. Haftada bir kerecik böyle bir deste seç yapıyorum deste seç severler için. Sizler de acık buna katlanıverin yani, ne olmuş. Hem de böyle eğer ki rezone olamıyorum diyorsanız da hepsini izleyin. İçinden size ait olanları böyle olumlu olumlu gördüklerinizi çekip alıverin yani, ne olmuş. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Yani bu kadarcık şeylere katakılı kalmayın. Siz üzülünce ben de üzülüyorum çünkü. Evet arkadaşlar, bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Her zaman dediğim gibi siz size ait olan kısımları alın lütfen. Eğer ki bireysel daha böyle net kendime ait cevap istiyorum diyor iseniz de tabii ki WhatsApp iletişim hattımı ve aynı zamanda Instagram ve TikTok kanalımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Hemen böyle altta videonun altında yazılı olarak bulup bana ulaşabilirsiniz tabii ki yazarak. Evet arkadaşlar, şimdi ilk destemiz için böyle bu destemizin içinden ilk destemizi oluşturmak için kartlarımızı seçmeye başlıyorum.
Haydi bakalım bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olsun niyetimle kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Ben kartları seçerken de evet ben sanki bu kartlara daha çok böyle rezone oldum deyip bu desteği de kendi kafanızda belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci için bakalım kartlarımızı seçelim. Evet şöyle. Haydi bakalım ne diyoruz? Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Direkt sevgisini sorgulayacağız burada arkadaşlar. Bakalım nasıl cevap alacağız. Evet, şu da ikinci destemiz. Şimdi üçüncü yapalım. Bu zaten kendi kendine kalmış. Onu da bir alalım madem ki. Çünkü demek ki mesajı var ki al diyor. Evet. Aa bak kendisini attı. Niyeyse elim hep bu tarafa gitti arkadaşlar. Çok enteresan. Bu destede hep buradan. Şöyle değiştireceğim. Bir tane de böyle alalım. Tamamdır. Şimdi 3 deste yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben biliyorsunuz deste seçlerde obje koymayı çok seviyorum, bayılıyorum. Şimdi benim böyle minnoş minnoş çok tatlış böyle ördeklerim var. Böyle vakvaklarım var. <laughs> Ne kadar çocuk ruhlu oldum bunlardan belli arkadaşlar. Çok seviyorum ben böyle incik cincik şeyleri. Evet bakın şöyle miniş ördeklerim var. Şöyle civciv hatta bunlar civcivler, ördek olur mu, ördek yavrusu civciv. Heh. Şimdi şöyle bu desteğe mavi civcivi koymak geldi içimden. Evet bir de pembe civcivim var. O pembeyi de böyle koymak istedim. Şöyle bir de sarı civcivim var. Çok minnoş minnoş. Evet şöyle hepsini yaklaştırayım. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Mavi civcivimiz, pembiş civcivimiz ve sarı civcivimiz var. Şöyle bir odaklanın. Beni seviyor mu da? Size en çok ne çekiyorsa, hangisi böyle enerjinize daha yoğun hissettiriyorsa onu bir seçin bakalım bakalım. Şimdi ne yapalım? Önce sarı civcivden başlamak geldi içimden. Şöyle bir sarı civcivle bir başlayalım bakalım. Şöyle güzel enerjimizi de verelim. Evet bakalım aklımdaki kişi beni seviyor mu sorusuna ilk destemizden nasıl cevaplar alacağız? Evet Şimdi aklınızda niyetlediğiniz kişiyle bir kere ayrı, dargın, kırgın ya da küskünsünüz. Şimdi ayrı derken arkadaşlar hani görüşüyor olabilirsiniz ama şehir olarak ya da ülke olarak ayrı da olabilirsiniz. Onu da bir parantez içinde belirteyim. Yani burada ayrılık deyince illa böyle gerçek bir ayrılığı da baz almayın. Ha, gerçek ayrı da olabilirsiniz. Bakın diyorum ki ayrı olabilirsiniz, dargın olabilirsiniz, kırgın ya da küskün olabilirsiniz. Ama ve lakin tüm bunlara rağmen hala elleriniz, kalbiniz, düşünceleriniz o niyet ettiğiniz kişide ve emin olun ki o niyet ettiğiniz kişinin de aynı şekilde ki bu kartım benim küskün aşık kartıdır. Ve küskün de olsanız hala size demek ki aşkı devam ediyor. Yani yine ben en son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim arkadaşlar. Bu desteği seçenler bir kere niyet ettiğiniz kişi sizi seviyor. Net seviyor. Nasıl seviyor? Bak, çok takıntılı bir insan. Siz ne kadar takıntılıysanız o niyet ettiğiniz kişiniz de son derece takıntılı. Hatta böyle paranoya bağlamış durumda. Belki şizofrenik de olabilir. Yani o derece sizi takıntı yapmış. Hani sizi bir tarafa bırakın sevmeyi, kıskançlığı bile var yani. Onu da net olarak söyleyebilirim. Burada tek sıkıntı sizin ilişkinizdeki düzensizlik. Bir dargın, bir barışık, bir gelen, bir giden, bir türlü bir şeyleri rayına oturtturamadığınız bir şey. Neden? Çünkü burada bir anlaşmazlık var arkadaşlar. Bazı engeller var aranızda. Evet, arada bir sevgi var ama ve lakin misalen söylüyorum işte onun ailesi sizi istemiyordur ya da sizin aileniz onu istemiyordur ya da siz evlisinizdir ya da o evlidir ya da ikiniz de evlisinizdir gibi gibi gibi. Yani siz burada kendi hayatınıza ait olan kısmı alınız lütfen. Yani sizi bir araya getirmeyen, maalesef sizin bir araya gelmenize görünmeyen ya da görünen engellerin varlığı burada söz konusu. Bu yüzden dolayı da çok zaten tartışma ve kavgalar içerisine girmişsiniz. Aklınızdaki kişi aslında net bir şekilde sizi kafasında belirlemiş ama ve lakin korkuları yüzünden sizi ertelemek zorunda. Yani mecburiyetleri ve korkuları diyelim, ertelemek zorunda. Ama sizin sabırsız davranışlarınız ya da sizin sürekli inatlaşmalarınız ya da görüş ayrılığı yaşamanız zaman zaman o niyet ettiğiniz kişinin bakın size sevgisi olmasına rağmen kendisini bezdirdiğini söyleyebilirim burada. Biraz böyle hani iğneyi kendinize, çuvaldızı karşınızdakine batırın. Biraz böyle biraz daha relax olmaya, biraz daha akışa ve zamana bırakmaya gayret edin. Çünkü burada emin olun ki aklınızdaki kişinin sevdiği kişisiniz, onun imparatoriçesi sizsiniz. Yani sizin varlığınızdan güç alıyor. Siz onun için bereketli ve verimli olan kişisiniz. Evet, ay çok güzel geldi. Bakalım darısı diğer kartların başına diyelim. Evet, geldik maviş civcive. Bakalım Maviş civcivden nasıl mesajlar gelecekmiş? Şöyle bir niyetimizi aldık. <laughs> Ya maviş civcivi seçenler yetersiz bakiyeyi buldunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Evet. Özellikle bazı yorumlarda okuyorum. Her ne olursa olsun illa buluyorum onu abla diyenler var. Vallahi eminim onlar gene buldular. Evet. Şimdi sizin yetersiz bakiyeniz yani. Şimdi bu niyet ettiğiniz kişiyle gerçekten çok fedakarlık yaptınız, vefakarlık yaptınız. Hatta ilişkiniz şöyle söyleyeyim, 5 yıl ya da 2 yıl ya da 5 ay ya da 2 ay. Bakın 5'i 2 olarak verildi. Belki de 5. ayda tanıştınız. Ayın 2'si, 12'si, 22'siydi bilemem. Yani benim rakamlarım birbiriyle de bağlantılıdır da yani. Çünkü 5 ve 2 olarak verildi burada. İlk defa böyle iki rakam bir araya geçti. Böyle bir zaman diliminden beri hayatınızda olan bir kişi ama ve lakin siz ne kadar fedakarlık, vefakarlık ya da kendinizden taviz de verseniz maalesef karşı taraftan aynı şeyi görememişsiniz. Ama ve lakin bu soruyu sorduğumuzda diyor ki şu ikili zamanı bir bekle bakalım diyor. Şu önümüzdeki 2 gün, 2 hafta, 2 ay içi, ayın 2'si, 12'si, 22'si ya da ikili bir tarihte bir bakacaksın ki senin o yetersiz bakiyeden seni şok edecek böyle bir gelişme, bir fedakarlık, kendinden bir taviz, bir ödün vermeye şahit olabilirsin. Tabii bu da seni ne yapar? Mutluluktan havalara uçurur diyorum sevgili izleyicim. Evet sevgili takipçim, böyle bir durum söz konusu olacakmış. Hatta bu niyet ettiğiniz kişi uzun zamandır sizi aramayı düşünüyor. Özellikle yedili bir zaman önce çok aramak istemiş ama sonradan bir vazgeçmiş. Zira burada maalesef bakın aklınızdaki kişiyle, hadi yine son söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Evet arkadaşlar, zafer sizin. Yani her iki tarafta da bakın kutlama, başarı ve zafer kartıyla beraber bu mücadelenizin sonu zafer. Yani sorduğunuz sorunun cevabı zafer, olumlu. Yani bu kartta da niyet edilen kişinin sevgisinden şüphe etmeyin. Evet, sevgisi var. Hatta ve hatta sizin aranızda güçlü de bir bağ var arkadaşlar. Hani böyle kolay kolay kopmayacak bir bağ. Sadece burada sıkıntı etrafta kafa karıştıran insanlar, dedikodular, konuşmalar ya da bakın huzursuzluk veren olaylar ya da kişiler sizin ilişkinize ya da sevginizi zedeliyor arkadaşlar. Maalesef ki bir de burada maddiyat geldi. Demek ki maddiyatla da bağlantılı bu destedekilerin böyle bir sıkıntıları var. Bu sıkıntılar da ister istemez de Sevginize ya da ilişkinize yansıyor imiş arkadaşlar. Şimdi burada bir kere düşüncelerde değişkenlik yaşanacağı bir zaman dilimine girilecek. Özellikle aklınızdaki kişinin böyle bir şeylerin farkına varıp, çünkü size karşı sevgisi var ama ve lakin dediğim gibi sizinle belki de seçim yapmak zorunda kaldığı kişi ya da kişiler olduğundan netleşemeyen bir kişi ise sevgisinin ya da sizin sevginizin zaferi olacak, kutlaması olacak. Yani kazanan siz olacaksınız. Yani kazanan sevgi olacak diyelim. Hadi bakalım inşallah öyle de oldu bile diyelim. Çünkü iletişim ve haberleşmeyle de zaten bu sevginin ya da bu duygunun haberdarı da olacaksınız. Belki de size bir mesaj atıp sevgisini ilan edecek gibi. Evet, haydi bakalım. Geldik son pembişe. Bakalım pembiş civciv size nasıl bir mesajla gelecek? Ay ne güzel, iki deste de çok güzel geldi. Umarım bu da güzel gelir demek isterdim de diyemedim diye. Şimdi tabii o kadar hemen kötü demeyelim de şu sonuna kadar bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar yani ben ilk deste dedim pembe dedim ya. Yok, sarı desteydi, mavi desteydi, pembe deste. Şimdi bakın arkadaşlar, yani bu deste biraz böyle, ay nasıl diyeyim arkadaşlar, galiba ben şimdi biliyorsunuz ben telefondan çektiğim için tekrar videoyu şey yapmak istemiyorum, durdurup başa almak istemiyorum ama ilk deste sarı civcivdi, ikinci deste mavi civcivdi, üçüncü deste pembe civcivdi. Artık bu kadar bunlara takılmayı verin. Siz ne seçtiğinizi biliyorsunuz zaten. Benim söylediklerime bakmayın çünkü inanılmaz yorgun oluyorum. Ve bazen böyle bu dediğim gibi rakamları karıştırıyorum, renkleri karıştırıyorum. Artık o kadarcık kusur kadı kızında olur. Yani maruz görün beni de. Şimdi deste sıkıntılı çıktı ya, ben nereden nasıl <laughs> kıvırsam diye. Şimdi arkadaşlar evet, maalesef bu desteği seçen arkadaşlar, öyle diyeyim artık, renk menk vermeyeyim. Çünkü ben de üzüldüm, sıkıntılı. Yani gördüğünüz gibi sıkıntılı bir deste. Zaten ilk kart yalancı kartıyla geldi ki yalancı kartı bende evet hayırlı sorularda direkt hayır cevabıdır. Ve maalesef hani sevgi anlamında hayır. Çünkü neden? Bakın şimdi sizin o niyet ettiğiniz kişi bir kere size son derece ikiyüzlüymüş. Yani iki yüzlü davrandığı çok konular olmuş. Sevgi anlamında özellikle sizin güveninizi kazanmak adına Size ya da güven vermek adına böyle sizi sever gibi görünen ama aslında sevmeyen ve maddi ya da manevi bazı çıkarları uğruna, böyle menfaati uğruna sizi sever gibi görünen bir kişi olarak verildi. Çok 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 üzgünüm. Zaten siz onun farkındaymışsınız. O konuyla ilgili çok sıkıntı yaşamışsınız. Güvensizlik ve korkularınız varmış zaten. Yani aslında sözün özü siz de bunu biliyorsunuz, farkındasınız. Yani belki sizin sevdiğiniz kadar sevmiyor olabilir. Hani o kadar da böyle tamam hani o kadar da şey demeyelim, uzak demeyelim size. Hani bir yakınlığı var. Hatta arada yollar ya da mesafeler var ise o yolları da yakınlaştırmaya çalışıyor. Belki dargınsanız tekrar bir barışma haline de girmek istiyor artık yalanlarla, şunlarla, bunlarla ama vallahi arkadaşlar zaten sizin bildiğiniz sorunun cevabını ben burada vereyim. Yani zaten emin değilmişsiniz. Zaten güvensizlik ve korku yaşıyormuşsunuz. Zaman zaman zaten şüphelenmişsiniz ikiyüzlü davranışlarından ya da yalanlarından yakaladınız belki de. Maalesef arkadaşlar tamamen burada bir çıkar ve menfaat ilişkisi gözeten bir kişi görüyorum. O niyet ettiğiniz kişi de yani boşu boşuna darlanıp bunalmışsınız, çok sıkılmışsınız, hatta farkındasınız. Başlıyorum aynı noktaya geliyorum, başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Böyle bir kısır döngünün, bir kaosun içinde dönüp duruyorum ben zaten bu kişiyle de diyorsunuz. Yani siz zaten bir şeylerin bilincindesiniz. Belki iletişiminiz de kesik zaten bu aralar. Ki eğer iletişiminiz devam da ediyorsa gündeminize bomba gibi düşecek bu niyet ettiğiniz kişiyle ilgili bir haber de maalesef gelecek. Ama işte siz aslında çok da hırs yapmışsınız. O kadar dua ediyorsunuz, diliyorsunuz, istiyorsunuz ki belki kendi düşüncelerinize kendiniz bile inanmak istemiyorsunuz ya da kabul etmek istemiyorsunuz. Ama ve lakin yapacak bir şey yok. Zaten sürprizlere açık olun ama bu sürprizler biraz nahoş sürprizler karşı tarafla ilgili. Böyle bir şeyler patır patır karşınıza dökülebilir. Yani sizi kandırdığının ya da ikna etmeye çalıştığının gibi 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 artık öyle diyelim. Evet, bunu da fazla uzatmayalım. Bu desteği sevmedim. Yapacak bir şey yok ama gelen de böyleydi arkadaşlar. Evet. Evet, hadi bakalım ne yapıyoruz? Hakikat sözlüğümüzden bugünün videosuna şöyle güzel 3 tane kart seçmek istiyorum. Ben tabii unuttum gene. En başta aslında destelere şey yapacaktım ama şöyle yapalım. Her deste için bir tane hakikat kartı niyet alıyorum.
Siz ona göre dinlediğiniz için videolarımda destelerle bunu birleştirin. Şimdi şöyle yapalım. Yine şöyle bir sarı civcivimizi buna... Aa, bakar mısınız? İki de iki kart gelmiş. Sarı civcive iki kart gelmiş. Yapacak bir şey yok. Onun kısmeti. Bu da mavi civciv, bu da pembe civciv. Şimdi sarı civcive iki tane geldi. Hakikat sözlüğü mesajından. Sarı civciv mesajlarını bir okuyalım bakalım. Evet. Sevmeyene karınca yük, sevene filler karınca, dağ bile taşır insan aşık olunca. Şems-i Tebrizi sarı civcivin mesajı. Bir tanecik daha vardı, onu da bir bakalım. Ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir diyor Mevlana. Evet, sarı civcivin hakikat mesajı, evet, hakikat sözlüğü kartının mesajı böyle. Bakalım mavi civcivimizin mesajı neymiş? Evet, derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur Yunus Emre. Biraz diyor dünyanın işlerini bırak. Hatta bir destede vardı öyle parayla bağlantılı. Belki de bu desteği de hatırlamıyorum artık. Şöyle bir bakalım. Pembe civcive. Evet, pembe civcivin mesajı neymiş? Başkalarından bekliyorsan ilgi, saygı ve önemsenme, dur ve sor. Ben bunları kendime ne kadar veriyorum diye. Bir daha okuyorum arkadaşlar. Pembe civcivi, başkalarından bekliyorsan ilgi, saygı ve önemsenme. Dur ve sor. Ben bunları kendime ne kadar veriyorum diye. Şems-i Tebrizi arkadaşlar. Sanırım bu da muhtemelen açılımımıza gelen bir cevaptı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Civcivlerin mesajları da böyleymiş. Desteleri ayrı ayrı seçmedim. Bu şekilde yaptım. Artık siz size ait olanı da alıverirsiniz buradan. Evet. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.